Merhaba sayın takipçilerim. YouTube kanalıma, annenizin Pratik Ev Yemekleri YouTube kanalına hoş geldiniz evimize. Sefalar getirdiniz. Ee, nasılsınız? Umarım sizler de iyisinizdir. Bizleri sorarsanız elhamdülillah iyiyiz. Bugün birlikte e, salata yapacağız. E, evimizin vazgeçilmezi salatalar biliyorsunuz. Çok çeşitli salata var. Ben de hiç yapmadım. Ee, şimdi normal salatalardan ziyade mor lahanamız var. Ee, pancarımız var. Kırmızı pancarımız var. Çok faydalı olduğunu biliyorsunuz. Şöyle kırmızı pancarım var. Bunu soyup rendeleyeceğiz. Burada da kırmızı lahanam var. Bunu da doğrayıp e, şey yapacağız. Ayrı ayrı iki salata yapacağız bugün. Şimdi e, soyarak, bunu da doğrayarak işe başlayalım. Küçük küçük bunu doğrayacağız. Bunu da rendeleyeceğiz birlikte. Şimdi rendemizi, şeyimizi alalım. Evet takipçilerim, pancarımı soydum. Lahanamı da ince ince küçük küçük doğradım bu tasta. Şimdi birini rendeleyeceğim. Bir tanesinin içine de tuz ve şeker koyacağım. Evet takipçilerim, birini çiğden yapacağım, birini pişireceğim. Lahanayı çiğden yapalım. Şöyle iki tatlı kaşığı kadar şeker. Buradan bir tatlı kaşığı kadar da tuz koyuyorum. Bunları ovacağım. Şöyle. Bundan önce bunu yapalım, ovalım da sertliği gitsin.
Hacmi küçülüyor ovduğumuz zaman, sert olduğu için. Gördüğünüz gibi azaldı. Bu kenarda dursun. Şimdi ötekini rendeleyelim. Bunu bekletelim böyle. Eldiven giymezseniz eller morarır. Şimdi bunu rendeleyelim. İri gözüyle yıkamıştım soyunca. Rengine bakın ne kadar güzel renk yaptı. Gördüğünüz gibi. Biliyorsunuz bunu kavuracağım. Normalde böyle de yiyebiliriz. Salatalarda kullanabiliriz. Haşlayarak da salatasını yapabiliriz. Bugün ben sote yaparak, yani biraz tavada rendeledikten sonra sote yapacağım sayın takipçilerim, iri gözüyle. Haşlayıp da rendeleyebilirsiniz. Daha kolay oluyor ama ben haşlamak istemedim bugün. Rendelemek istedim. Devamlı alırım. Dolabımda bunun turşusu da var. Haşlayıp koydum. Onu da göstereceğim sizlere. Ona zeytinyağı döküp öyle yiyoruz. Ya da salatanın üstüne, marul salatasının üstüne birkaç parça suyundan atıyorum. Hemen bir yemek kaşığı, birkaç parça da tanesinden. Çok faydalı, kan yapıyor.
Kan eksiği olanlar devamlı kullanabilirler, suyunu içebilirler. Ben buna devam edeyim. Gördüğünüz gibi şey yok yani, hani bir rendeleme olacak. Bir de kavuracağız. Bitince şey yaparız. Evet takipçilerim, rendeledim. Bayağı da çıktı, büyüktü kırmızı pancarım. Gördüğünüz gibi tavaya iki kaşık yağ koyup soteleyeceğiz. Yani kavuracağız. Şöyle fazla dolu olmayan yağla kavuracağız. Aygazı götüreyim ben bunu. Evet. Şimdi alalım siz de aygazını oraya. Evet. Tavamız kızıyor. Şimdi biraz ısınsın. Böyle kaşıkla değil de elimde eldivenim var. Koyalım. Bunu da ışığını yakalım. Daha aydınlık olsun. Sert biraz zor rendeledim. Biraz daha ufağı olsaydı daha rahat olurdu. Ama ben öyle büyüğünü almıştım. Bir hafta sonu duruyordu dolapta. Bugün dedim yapayım. Genelde devamlı olur bende. Rendelerim çiğden marul salatasının üstüne renk versin, vitamin olsun. O da bir değişik havuç gibi.
Altı çok açık, büyük, e, en büyük gözde. Sulanmasına müsaade etmiyorum. E, altını açarak. Normalde çiğden de böyle yaparız ama şimdi bunun bir kokusu var. E, o kokuyu belki istemezsiniz. Yani yemeyen çocuklardan olur. Bu da bir şık olarak değişik. Ben şimdi buna birazcık tuz koyacağım. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar. Bununla da şöyle bir ölçeğim var. Şeker koyuyorum. Gördüğünüz gibi yüksek ısıda olduğu için su salmadı. Genelde mantarı da böyle yaparız. Mantar da çok su saldığı için yüksek ısıda pişirildiği zaman püf noktaları bunlar. Su salmazlar. Salsalar da çok az bir şey. Gördüğünüz gibi tuzunu ve şekerini koydum. Oldu bile yani hani salatamız. Çok da öldürmeye gerek yok. Şimdi diğer soğuduktan sonra diğer aşamalarına geçeceğiz. Bence salata bu şeylikte yeter, dirilikte. Çok da ölünce vitamin değerleri gidiyor. Ben altını kapadım. Bu şekilde soğumaya bırakacağız. Ve şimdi üstü için başka şeyler yapacağız. Evet takipçilerim, mor lahanamı sıktım suya koyup da, çünkü tuzu fazlaydı birazcık. Şimdi e, tatlandırmak için elma sirkem var benim. Siz üzüm de kullanabilirsiniz. Şöyle iki kaşık. Tuz koymayacağım. Onu yerken bakacağız. Şimdi buradan doğru yemek kaşığı hakiki zeytinyağımız. Bunları karıştıracağız.
Bu sirkeli bu şekilde servis tabağına alabiliriz. Şimdi diğer de yoğurtlu olacak. Onu da birlikte yapacağız. Evet takipçilerim. Şimdi sosunu hazırlayalım, üstünün garnitürünü. Tavamızı koyduk. İçine biraz zeytinyağı koyacağım. Şöyle göz kararı. Şöyle üç dört tane cevizi ayıkladım. Bunları içine atacağım. Hafif soteleyeceğiz ceviz parçacıklarını. Bu arzunuza göre koymayabilirsiniz de. Ama koyarsanız da biliyorsunuz ceviz sağlıklı, salatayla güzel yakışıyor. Bu şekilde altını açmadan yanmasın diye şöyle birazcık açalım. Cevizleri biraz zeytinyağıyla soteleyelim. Altına fazla yağ koymamıştım, böyle yapacağım diye. O yüzden üstüne birazcık zeytinyağı koydum. Hakiki zeytinyağı, normal sıvı yağ değil.
Çok güzel oluyor. Salatalar zaten vazgeçilmez bizim için. Mutlaka olmazsa olmazımız. Marul zamanı marul. Marul olmadığında domates. Arada pancar. Ben hemen şöyle kaşığımın ucuyla, bu benim acı biberim, hafiften koyacağım. Acı yemeyenler tatlı kırmızı biber koyabilirler. Birazcık yakışıyor. Evet takipçilerim. Olmuştur bu sosumuzun. Şimdi servis aşamasındayız. Evet takipçilerim. Burada sarımsaklı yoğurdum var. Şöyle. Yoğurdunuzu şey de yapabilirsiniz. Süzme yoğurt olarak da kullanabilirsiniz. Daha katı olarak. Evet takipçilerim. Elma sirkesiyle e, yaptığım mor lahana salatam zeytinyağıyla e, şekerle ovdum. Tuzla beraber gördüğünüz gibi. Sonra da elma sirkesi kullanarak kendim yaptığım elma sirkesi e, ve zeytinyağıyla tatlandırdım burada. Burada da e, sotelediğim e, pancarlarım, kırmızı pancarlarımı e, gördüğünüz gibi sarımsaklı yoğurt yaptım. Üstüne de cevizle, zeytinyağıyla, pul biberle e, üstüne sos yaptım.
E, yemeklerinizin yanında alternatif olarak e, böyle bir salata düşünebilirsiniz. E, tabii ki salata çeşitlerimiz çok oldu. Olduğu gibi hani bunu da yoğurtlu yapabilirdik ama ben bunu yoğurtlu yaptığım için bunu yapmak istemedim. Biri sade olsun diye. Belki domates salatalık salatası da yapabilirim akşama. E, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videomu izlediğiniz için, bana destek verdiğiniz için. E, bir da bir videonun sonuna daha geldik. Bir dahaki videomda inşallah buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Kanalımda kalın. Desteklerinizi her zaman bekliyorum. Bana destek verenlere de ayrıca teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Yapanlara kolay gelsin, afiyet olsun diyerek videomu sonlandırıyorum.